Merhaba, ben Doktor Ömer Demirtaş. Denizli Özel Cerrahi Hastanesi'nde kadın doğum hekimi olarak çalışıyorum. on yedi Kasım Dünya Prematürite Günü nedeniyle bu konuyla alakalı bazı bilgileri paylaşmayı düşünüyorum sizinle. Prematürite daha çok otuz yedi hafta altında doğmuş bebeklere verdiğimiz, bebek grubuna verdiğimiz isim. Bizim için ciddi bir problem aslında. Özellikle otuz iki haftanın altında bebeklerde bazı problemlere aday olabildiği için özellikle önem arz ediyor. Prematürite daha çok erken doğum olmakla birlikte her erken doğum bir problem olmak zorunda değil. Hafta ilerledikçe bebeğin her kazandığı gün yüzde bir yaşam şansı arttığı için haftası ilerledikçe prematürite problemleri azalıyor. Peki bu tür problemler neler olabilir? Bebekler tabii erken doğduğunda yeterli akciğer kapasitesine ulaşamadığı için solunum sıkıntıları olabiliyor. Sarılık problemleri yaşayabiliyorlar. Onun dışında eğer çok çok erken olursa, çok çok erken dönemde otuz iki haftanın altında e, sindirim sistemi problemleri, işte sindirim sisteminde kanama, beyin içinde kanama, ondan sonra e, hastaların e, yağ dokusu az olmasından kaynaklı bebeklerin, küçük bebeklerin e, ısı toleransının azalması gibi böyle e, değişik problemlerle karşılaşabiliyoruz. Ama otuz iki haftanın üstünde her geçen gün daha da rahatlıyoruz, daha da yaşam şansımız artıyor, daha da bir e, bebek e, tutunabiliyor hayata. Tabii bizim için önemli olan e, bazı problemler var. Bunlardan e, en sık gördüğümüz genelde nedeni belli olmayanlar, nedeni belli olmayan erken doğumlar. Onun dışında çoğul gebelikler, e, bazı kritik hastalıklar, gebelik şekeri olabilir, tansiyon olabilir, yet-, e, gelişme geriliği olabilir veya rahim ağzı yetmezliğine bağlı bazı problemler olabilir. Bu tür durumlarda tabii biz erken doğumdan kaynaklı prematürite problemi çok sık görüyoruz. Ama e, artık hastane ve e, tıbbi imkanların gelişmesiyle e, çok daha erken haftalarda doğmuş bebeklerin de yaşam şansının arttığını görüyoruz. Prematüriteden korkmamak lazım ama mümkün olduğunca e, bilinçlenmekte fayda var. Bu nedenle böyle bir açıklamayı e, yapmayı düşündük. E, tekrar size, hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Teşekkür ederiz.